Evet, çok güzel bir sezonu geride bıraktık kadın basketbol takımımızla. Bugün de veda yemeğinde oyuncularımızla birliktesiniz. Neler söylemek istersiniz?
Kızlarımız bu sene çok başarılılardı. Gerçekten hem Türkiye'de hem Avrupa'da kasıp kavurdular ligleri. Adlarını altın harflerle Beşiktaş tarihine yazdırdılar. Sezonun başından beri kızlarımızla beraber güzel zamanlar geçirdik. Mümkün olduğunca onları yalnız bırakmadım. Bütün maçlarda onlarla oldum. Onlarla deplasmanlarda oldum. Moral motivasyon sağlamak için elimizden ne geliyorsa yönetim kurulumuz, idare ekibimiz hep beraber zaman geçirdik. Bunun meyvelerini de aldık. Gayet başarılılar. Sezonu ikinci tamamladık Türkiye Ligi'nde. Avrupa'da final oynadık. Altın madalyayı kaçırdık. Gümüş madalya getirdik müzemize. Hepsi her şeyin en iyisini hak ediyor. Hepsini tek tek kutluyorum. Hepsinin gözlerinden öpüyorum. Hepsi bizim için çok değerli. İnşallah yine kariyerlerinde en iyi yerlerde görürüz. Hepsiyle devam edemeyeceğiz. Devam edeceğimiz oyuncularımız olacak. Yollarımızı ayıracağımız oyuncular olacak ama hepsi benim için ayrı ayrı değerli. Bundan sonraki kariyerlerinde de hepsine başarılar diliyorum. Bugün bu akşam bir organizasyonumuz var. Hepsiyle vedalaşacağız. Sezon bitti. Tatil onların hakkı. İnşallah iyi bir hazırlık dönemi geçirirler. Önümüzdeki sezonda takımlar için ter döker ve başarılı olurlar. Hepsiyle gurur duyuyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Hocam çok güzel, çok başarılı bir sezonu geride bıraktık. Kadın basketbol takımımız bugün de veda yemeğinde bir arada. Neler söylemek istersiniz?
Ya şimdi gerçekten çok yorucu bir sezon geçirdik. Yani her hafta 3 tane maç oynadık. Kupayla kapatmak isterdik ama oynadığımız bir Türkiye Kupası var. Yarı finalde son saniyede kaybettiğimiz. Euro Cup da öyle son saniyede, yani 15 saniye kala oradan yediğimiz üçlükten maçı kaybettik. Ama tabii ki şey yok, bundan vazgeçmek yok. Yolumuza devam edeceğiz. Çünkü biliyorsunuz geçen sene takım son 5 sene çok şeydi. Yani playoff'a kalmakta zorluk çekiyordu. Ama bir ivme yakaladık. Gerçekten çok hızlı bir ivme yakaladık. Buralara gelmek tabii ki kolay değil ama burada kalmak da kolay değil. Buralarda devam etmek lazım. Artık bundan sonra Beşiktaş kadın basketbolu gerek Avrupa'da gerek Türkiye'de bir marka, bir isim olarak mücadelesine devam edecek. Çünkü daha önce de böyleydi. Daha önce de biz hep buralardaydık, yukarılarda hep oynadık, Euroleague oynamışlığımız da var. Ama tabii ki bir geçmişte kalan bir süreçte geriye dönüş oldu. Ama bu seneki gerek yönetimimizin, gerek başkanımızın, gerekse icra kurulumuzun yaptığı yatırımlar, desteklerle Bu takım buraya kadar geldi ama tabii ki buradaki en büyük alkış oyuncularıma. Gerçekten bütün sene beraber ağladık, beraber güldük, çok mücadele ettik. İyi bir kimya oluşturduk. Onların hepsini teker teker alnlarından öpmek lazım. Hepsini çok seviyorum. İnşallah bizle devam eden, edecek olan, etmeyecek olan, bundan sonra hayatlarına, basketbol hayatlarına hepsine başarılar diliyorum. Onlar da bu takımı buraya getirdiler. Tabii ki inişler çıkışlar yaşadılar ama takım onlar buraya getirdi. Bir maçta kimseyi yargılamamak lazım. Son maçta işte o kötü oldu, bu kötü oldu diye düşünmemek lazım. Hep oyunculara aynı şeyi söyledim. Bu takım buraya siz getirdiniz. Özellikle final maçında keyfini çıkarmaya bakın, oynayın. Tabii ki onlar çok oynamak istedi. Ama şans bizden yana değildi. Şunu söyleyebilirim. Gerçekten sene başında koyduğumuz hedeflere geldik. Yani takımı inandırmak biraz zordu. İnandılar. Gerek Avrupa Kupası'nda gerek Türkiye'de istenilen yere geldik. Kupayla taçlandırmak isterdik. Çünkü taraftarımız gerçekten bir kupa hak ediyor. Ama şunu sözünü verebilirim. Belki bu sene bir tane kupa alamadık ama önümüzdeki sene daha fazla kupalar alacağız. Onu söyleyebilirim. Bu aradaki açığı kapatacağız.
Peki hocam, teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Evet, çok güzel bir sezonu geride bıraktık kadın basketbol takımı olarak. Çok başarılı bir sezondu aynı zamanda. Bugün de veda yemeğinde oyuncularımız, teknik ekibimiz, sizler birlikteyiz. Neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederim öncelikle. Kadın basketbol takımımız bu yıl olağanüstü performans gösterdi. Çok güzel maçlar çıkarttı. Hem Beşiktaş camiasını hem taraftarını hem yönetimi mutlu etti diyebilirim. Ama aslında oynadığı oyunla Beşiktaş camiası ve kulübü birinciliği hak etmişti. Fakat ikinciliği aldık. Bu da bizim için yani artık ikinciliği hazmedeceğiz. Ama önümüzdeki yıl için büyük bir bana göre şey olacak, büyük bir değer olacak veya bunu baz alıp birinciliğe oynayacağız. Oynamak için elimizden geleni yapacağız. Ben öncelikle takım oyuncularını, teknik heyeti, Aziz hocamızı ve icra kurulumuzu da ayrıca hepsini tek tek tebrik ediyorum. Onların da hepsinin katkısı büyük. Bizleri de bu katkıya ortak ettikleri için ayrıca mutluluk duyuyorum, onur duyuyorum. Umut ediyorum ki Beşiktaş büyük bir kulüp, büyük taraftarı var. Hem Avrupa'da hem Türkiye'de bizi yalnız bırakmadılar. Basketbol olan sevgi her geçen gün artıyor. Beşiktaş basketbolu bence bu sezon kendini hem dünyada hem Türkiye'de gösterdi. Önümüzdeki yıl daha büyük sürprizlerle geleceğiz inşallah. Herkese iyi bir akşam olsun. Kızlarımıza da iyi tatil diliyorum. İnşallah önümüzdeki sezonda hep beraber olacağız.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, çok güzel bir sezonu geride bıraktık kadın basketbolda. Euro Cup finalinden de döndük. Sonrasında da burada takım olarak bir veda yemeği aile olarak neler söylemek istersiniz?
Evet, bayramın son günündeyiz. Öncelikle herkese tekrardan iyi bayramlar diliyorum. Bugün aslında çifte bayram yapmayı istemiştik Eurocup finaline gitmeden önce. İçimiz buruk ama takımımızda çok büyük bir onur duyuyoruz gerçekten. Kadın basketbol takımımız bu sene küllerinden doğdu adeta. Ligi başarılı bir şekilde bitirdik. Avrupa ikincisi olduk. Onlar bizim gönüllerimizin şampiyonu. Bu güzel sezonu da güzel bir yemekle taçlandırmak istedik. Hepsi gerçekten çok parlak oyuncular, çok hepsi özelinde yıldızlar. Hepsine teşekkür ediyorum camiamızın önünde. Seneye de umutlarımız daha yüksek. Aldığımız dersler var. Daha güçlü döneceğiz, daha istekli döneceğiz. Bu büyük camiaya her zaman başarıyı katmak için, başarıyı getirmek için amansızca çalışacağız. Sağ olun.
Bengü Hanım, çok güzel bir sezonu geride bıraktık. Siz de takımla birlikteydiniz bütün sezon boyunca. Her kulvarda çok başarılıydık. Bugün de bu güzel takım veda yemeğinde bir araya geldi. Neler söylemek istersiniz?
Valla uzun ve yorucu bir sezondan çıktık. Gerçekten bizim için çok keyifliydi bu sezon. Keşke hani sonunu kupayla taçlandırsaydık. Gerçekten çok istiyorduk ama olmadı. Ama tabii bu bizi hedeflerimizden saptırmıyor. Seneye bu kupayı veya daha büyüğünü almak için gerekli yatırımları yapacağız. Artık hani sezonun sonu, evlerine gidecek, ülkelerine dönecek arkadaşlarımız var. Onlarla bir son veda yemeği yiyoruz. Bu yolculukta birlikte devam edeceklerimiz olacak, yollarımız ayrılacaklar olacak ama hep kalplerimiz bir onlarla. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum sizin nezdinizde ve bundan sonraki yolculuklarında da hepsine başarılar diliyorum. Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, kadın basketbolda takımımız bir sezon daha geride bıraktı. Veda yemeğindeyiz. Çok da başarılı bir sezonu geride bıraktık. Neler söylemek istersiniz?
Ya dediğin gibi çok başarılı bir sezonu geride bıraktık. Hepsiyle gurur duyuyoruz. Maalesef kupayı taraftarımıza hediye edemedik ama bu takım hem ligde hem Avrupa Kupası'nda son ana kadar savaştı. Beşiktaş taraftarına ruhuna uygun mücadeleyi sahada gösterdi. O yüzden hepsiyle gurur duyuyoruz. İnşallah ya bu sene final oldu ama çok yakın zamanda da kupayı taraftarımıza hediye edeceğiz inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kaptan, çok güzel bir sezonu, çok başarılı bir sezonu geride bıraktık. Her kulvarda sonuna kadar gittik. Neler hissediyorsun? Bugün de takımla birlikte veda yemeğindeyiz. Neler söylemek istersin?
Takıma veda etmek istemiyorum şu an. Çok mutluyum. Yani onlarla birlikte oynamaya o kadar alıştım ki hani gitmek istemiyorum ya da hiçbirinin gitmesini istemiyorum. Ama yani buraya bir şekilde geldik, çalışarak geldik. Çok kazanarak yani birbirimizden çok şey öğrenerek geldik. Yani ben bu senenin sonunda iyi ki yaşadım dediğim çok fazla şey var. Keşkem yok. En sonuna kadar mücadelemizi verdiğimizi düşünüyorum. Yani çok mücadele verdik, çok çalıştık, çok yani birbirimize saygı gösterdik, çok birbirimizi sevdik. Ben takımla gurur duyuyorum. Bunu tekrar ve tekrar her seferinde söylüyorum. Onları çok seviyorum. İnşallah hepsi hayatları, kariyerleri boyunca çok mutlu olurlar. Yani hepsinin çok güzel kariyerleri, çok güzel hayatları olur.
Herkese tekrar çok teşekkür ederim. Beşiktaş taraftarına çok teşekkür ederim. Bizi çok desteklediler. Gerek final maçında gerek bu zamana kadar geldiğimiz her şekilde Instagram'dan ya da maçlarımıza gelerek. Ben çok mutluyum. Çok teşekkür ederim herkese. İnşallah seneye bu kupayı kaldıracak Beşiktaş. Ben buna da eminim. Çok teşekkür ederim size de. Teşekkürler. Teşekkür.
Teşekkür ederiz. Melek, çok güzel bir sezonu geride bıraktık. Takım olarak çok da başarılıydık. Her kulvarda sonuna kadar gittik. Bugün de bu güzel takım veda yemeğinde buluştu. Neler söylemek istersin?
Ya öncelikle sezonun başından sonuna kadar çok güzel bir sezon geçirdik. Tabii ki bu sezonu kupayla taçlandırmak istiyorduk ama olmadı. Herkesin çok emeği var. Herkese emeği için de çok teşekkür ediyorum. Kulüp başkanımıza, yöneticilerimize ve taraftarlarımıza tekrardan çok teşekkür ediyorum. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Hep destek oldular. İnşallah bir gün o kupa buraya gelecek, bu kulübe gelecek. Buna eminim.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Afiyet olsun.